Kaç metreye kadar iniyor bu şimdi burgu makinesi?
bir yirmi beş.
bir yirmi beş. Bir çalıştır bakalım da sesini duysunlar.
Oo, sesini mi duyacaklar?
Böyle mi? Güzel bir çalışma yap. Ne oldu?
Isıtıcıyı kapatmadım.
Tamam, ayarla. Bunu geri. Niye çıkmıyor?
Takıldı.
Ya hayır. İçindeki toprağı altında. Çok şahane de altında yalnız sanki dolgu şey var, mıcır var onun altında.
Büyük ihtimal öyle. Bilmiyorum.
Sen buraya şey mi yaptın? Traktörle toprak falan mı çektin?
Burada mıcır vardı. Kuyuya attık ya.
He.
Kaldı mı acaba?
Kalmıştır. E, tamam, böyle mi olacak şimdi bu? Ha tamam tamam.
Vallahi sen oraya dedin.
Altında toprak var. Var toprak. Tam fazla mıcır yok.
Oraya dedin, oraya.
Ama biraz genişletmek lazım bunu. Kürek falan var mı?
Şimdilik idare etsin.
Bu ne yemişi bu şimdi? A Aydın yemiş ha.
Bu Aydın yemici.
Şöyle.
Aydın'ın yemişleri.
Çok güzel oluyor yalnız bunlar ya.
Vallahi bakacağız bakalım.
Çok fazla derin yapma, normal yap. Ama altında boşluk kalacak, olmaz ama öyle. Hava yapar.
Olmaz.
Onu bir kürek yok mu ya?
Kürek ileride ya. Ha. Hadi bak. Boşluğu doldursak daha iyi olur mu? Al sana boşluk.
Ya olurdu.
Boşluğu doldur.
En alt zemini yani toprağa değsin.
Devireceğim ben şimdi.
Ha, birazcık toprak at içine.
Şöyle bir genişletelim.
Tamam yatır artık. Çok fazla şey yapma. Aşı var mı o zeytinde şeyde?
Aşı var.
Yemişini ama aşını iyi kapat bakalım.
Buradan yapmışlar.
Tamam.
on numara yedi yıldız. Getir orta bakalım. Bir de su verelim.
Al gel hortumu da şey yapalım, bir sulayalım. Vallahi sistem de güzel ya maşallah. Çok açma. Oh mis gibi. Suyu içesim geldi ya. Bak görüyor musun? Mıcır olduğundan su altına gidiyor. O da şimdi hava yapacak.
Vallahi gidiyor.
Altında bir boşluk kalacak. Askıda kalacak senin fidan.
İnşallah kalmaz.
Sen iyice kapattın değil mi altına suyu?
Ee, şimdi olacak o.
Tam dolsun. Hem o su onu sıkıştırır ya. Gerekirse bunlardan atarız, altına sıkıştırırız iyice.
Ee,
Arkadaşlar Aydın inciri daha önceki videolarımda da var. Arkadaş benden haber almış. Meşhur Aydın inciridir arkadaşlar bu. Bol böyle içi ballıklı, güzel bir iştahlı. Yani bir ikinci sezonunda tam randımanlı vermez ama sonraki üçüncü ve dördüncü sezonlarda çok güzel yemişler oluyor. İncirler oluyor yani. Bizim bu Ege şivesiyle yemiş diyoruz biz arkadaşlar incirlere. Yanlış anlaşılma olmasın sakın. Biz burada Sait neden buna yemiş diyoruz? Yemiş dediğimiz zaman yani bizim burada adamlar incire yemiş diyoruz yani biz. Aslında incir yani yemiş dediğin şey bunların bütün genel adı aslında.
şive olarak öyle kullanılıyor.
Şive olarak biz burada yemiş diyoruz ya. Adam yemiş ne diyor mesela.
Evet. Şu anda tamamladık.
Güzel oldu ama. Şöyle bağdaki damlama sistemi de gösterelim. Ee, güneş de böyle vuruyor. Şöyle gözükür zaten. Şıkır şıkır damlıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel bir sistem var. Arkadaş kurmuş buraya sistemi. Şurada da ikili filtreli su arıtıcısıyla beraber tank var. Gübre tankı. Ben dedim ki bunu buraya dikelim. Yarın büyüdüğü zaman burada gölgesinde hem oturursun hem de burada meyvesinden yersin dedim. Arkadaşlar Aydın'la takılmaya devam. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.